Bunların hepsi bitecek.
Kaldır. Daha yukarı, daha yukarı. Biraz da gergin olsun. Daha yukarı.
Bence bu kadar yeter. Zaten ortalama kadın boyu belli. E, Türk erkeklerinin de fazla uzun olduğu söylenemez.
Bak sen.
Ne yani sen beni de mi kısa buluyorsun?
Abicim istisnalar kaideyi bozmaz.
Ee ben?
Sen yani işte.
Sen de öyle selvi boylu sayılmazsın.
E standardım işte. İdare eder.
Gel bakalım standart. Ben de oranın yüksekliğini biraz standardın üzerine çıkarayım.
Masalar yetecek mi? Birkaç tane daha mı alsaydık?
Ha, Kerim de hesapladı yeter dedi.
Ay ay ay.
İyi misin?
İyiyim.
Kadir abi. Kadir abi telefon içeride bırakmışsın telefonu.
Ha sağ olasın. Efendim?
Kadir Bey, Fatmagül'le Kerim gerçekten yarın mı evleniyor?
E, siz kimsiniz?
Hacer ben.
Ha, evet yarın. Neden sordun?
Kerim bak burası açık kalmış burası. Ben yapayım burayı.
Mustafa Fatmagül'le Kerim'e bir kötülük yapacak.
Ne diyorsun?
Bir adama para verdi. Diğer kalanını da yarın akşam verecek.
Emin misin?
Evet, kesin bir şey yapacak. Düğüne engel olmaya çalışacak.
Ne oldu?
Tamam sağ ol Hacer haber verdiğin için. Bir dakika ben seni ararım sonra.
Kötü haber mi?
Gel içeri geçelim anlatacağım.
Çocuklarla mı ilgili?
Evet ama şimdilik telaşlandırmayalım çocukları.